Umut benim adım pek havalı. Ele avuca sığmam doğdum doğalı. Annem kızar babam kovalar. Rap aşkı beni valla. Açtım kendime YouTube kanalı. Videolar attım hep sıralı. Yo babam kızar ders çalış. Ben derim baba sıkıldım valla. Yasaklar geldi çıkamıyorum evden. YouTube'a da sardım çabucak. Attım videoları izleyin dostlar. Yoksa kurtulamam babamın dilinden. Yasaklar geldi çıkamıyorum evden. YouTube'a da sardım çabucak birden. Attım videoları izleyin dostlar. Yoksa kurt babamın dilinden. Umut benim adım. Pek havalı. Umutlar niye hep peşimde? Umut benim adım pek havalı. El avucu sığmam doğdum doğalı. Annem kızar babam kovalar. Rap aşkı benliği valla paralı. Açtım kendimi YouTube kanalı. Videolar attım hep sıralı. Babam kızar ders çalış oğlum ben derim baba sıkıldım valla. Yasaklar geldi çıkamıyorum. YouTube'a da sardım çabucak birden. Attım videoları izleyin dostlar. Yoksa kurtar babamın dilinden.